İki değil ya, üç oldu. Hekimoğlu! Neredesin? Bak bak bak.
Aç doyuranın dürümünü sarıyorum. Bu
Bir tane kıyma dürüm çift ekmek saracağım.
öksüz doyuran.
Tamam, bir tane kıyma dürüm.
Evet beyler, bu aç doyuran. Beyler adamın boyu kadar dürüm yaptım ve yiyecek bunu.
Ee, Berat arkadaşımız okula gidiyordu. Ee, geldi parça ekmekli dürüm istiyordu. Dayanamadık. Ee, çift ekmekli dürüm yiyordu. İçine parça koydu. Biz de dayanamadık. Dedik ki altı ekmekli dürüm yer misin dedik. Yerim abi deyince dayanamadı. Bizim usta da biraz hayır yapmayı sever. Berat'ın karnını zor zekat doyurduk çok şükür. Kadirli'mizin meşhur olan turpundan da üç tane turp yedi üstüne. Bir sürahi de ayran içirdik. Berat'ı da okuluna yolladık.
Abi bu adam devamlı müşterimiz. Okula gidiyor. Okuldan geldi mi günde iki ekmekli parça ekmekli dürüm yiyor. Bugün de çok acıktım dedi. Ben de altı ekmek yap, yaptırdık. Ekmeği fırına attık, yaptık ve altı ekmekli dürümü yedi.
Her zaman gelirim ben Mehmet Ustam'ın yanına. Bugün de aç, kendimi aç hissettim. Alt ekmekli adetimizden ekmek, yemek yedim. Dürüm kebabı. Dürümün üstüne üç tane turpu yedim. Akşama da on tane lahmacun yemeyi düşünüyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Adam altı ekmeği yedi. Gençlerimize helal olsun.
Çok acım dedi. Buna özel e, altı ekmek yaptım özellikle. Altı ekmeğin hepsini yedi. Afiyet şeker olsun.